Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Gününüz aydın, işleriniz kolay, bereketli olsun. Güneşli bir gün bugün arkadaşlar. Hava sıcak. Biraz sis var. Şurada fabrikanın filtreleri açmamışlar arkadaşlar. Olduğu gibi azotu üzerimize veriyorlar. Evet arkadaşlar, geçen bahçemizden toplamış olduğumuz sirken otlarını kavurmasını yapıyoruz şimdi. Yemeğini yapacağız inşallah. Nasıl hanım, güzel mi?
Güzel güzel. Daha ufacık, taze taze.
Çok taze değil mi?
Tabii bunlar da kocaman olurlar daha yeni. Ufak fide ama güzel yani baksana. Taze taze.
Ey mübarek.
Az derken bayağı da çok toplamışık ha.
Bir seferde bitmez mi? Yasemin'e de verirsin.
Bak şimdi bırakacağım burasını. Şu burayı yeter. Hepsini yapmayacağım.
Ya dolaba koysun ya da Yasemin'e veririz. Yasemin yapar mı bunu? Yer mi?
Tabii onlar çok severler bunu. Böyle yeter. Hepsini de bayağı daha var burada.
Yıkama işlemi de var mı?
Tabii yıkamadan olmaz. Yıkamadan olmaz. Yıkayacağız.
Soğan bu değil mi?
Hı hı. Biraz daha alayım abi senden de yıkadım bunu. Ufak idare eder belki.
Yok, bayağı çamur, sanki çamur çıkıyor.
Tabii onlar bahçe <clears throat> topraklı ya, kurumuş şimdi. Üstünde tozlar gözükmezler. Kökleri
Topraklıydı.
evet. Köksüz toplasak belki olmazdı da köklerinden kopardığımız için
İlk seferde tamam olur herhalde değil mi?
bakacağız. Suyu temizlenene kadar.
Çok bayağı bir temizlendi.
Evet.
Ey mübarek. Bu da çok lezzetli oldu. Tamam mıdır acaba?
Bakalım belki bir daha yıkar mıyız? Bir alalım sudan da temizlenmişse bir sefer daha yıkayabilir, temizlenmez. Bayağı temizlendi de.
Tamamdır herhalde.
Bu yapraklar şeyi tıkar.
Onlar geçmez ki oradan alacağız. Süzgecinden geçmez oradan. Bunları bir daha yıkalım da soğan koyalım. Soğan olana kadar.
Neye doğrayacaksın? Tencereye.
Tencereye.
Bunları doğrayacak mı?
Yok, olduğu gibi koyacağım. Onlar zaten ufak pişti mi de güzel şey yapaylar.
Dağılıyorlar. Ha?
Dağılıyorlar. Çok da şey olmasın. Birazcık canlı olsun. Evet, çatala gelecek.
Niye öyle yapıyorsun?
Burada su kalmasın içinde. Bu böyle bastırarak koydum ya bunu. Suyu pek çıkamaz onda. Soğan olana kadar altına insin. Buna da insin.
Şimdi kızardığı zaman soğan.
Soğanlarımız kızardığı zaman koyacağız. Pişireceğiz.
Bunları alacak mı?
Alır o şimdi biraz pişti mi azalır. Azaldı mı koyarız üstüne biraz daha.
Bunları sade yapmam değil mi?
Aha, hadi. Evet, şimdi biraz pişip azlandı mı onu da bu.
Çay da demliyor mu?
Demleyeceğim ama daha kaynamadı.
Kaynadı mı?
<coughs>
Su mu atıyorsun?
Az bir şey atayım da tam pişmeye başlayana kadar dibine yanmaz. O zaman altlarının lastikleri yanmış, ses çıkarıyor. Yandı.
Ocağın altına.
Şuraları var ya. Bir tane bunda kalmış. Bununkiler de yanmış bunlar.
Orada lastik mi var ya?
Bunlar tabii burada lastik var. Bunlar olmadı mı şimdi salladı mı buraya şeye ses çıkarıyor. Alınması lazım öyle lastik.
Oo, el mübarek. Mantara benziyor.
Mantara beyaz, bu yeşil.
Yok sanki mantar kavurması.
Kokusu mu?
Hı hı.
Kokusu biraz benziyor.
Az tereyağı atıyoruz arkadaşlar. Lezzetli olsun diye, daha lezzetli. Zaten lezzetli de tereyağının lezzeti farklı oluyor tabii. Değil mi?
Evet. Biraz daha pişsin.
Pişiyor mu artık?
Yok işte bu da tereyağından da biraz pişsin. İşte pişmiş.
Güzel mi?
Güzel. Tabii ki. Ben çok severim bunu.
Bu ışığı niye yakmıyorsun?
Burası biraz karanlık geldi bana. O yüzden ya.
Evet arkadaşlar, sirken otu kavurmamız tamamdır ve servise hazır.
Tencere bayağı yakıyor altına. Koyayım da yakmasın. Ben biraz daha pul biber atacağım üstüne. Daha acılı olsun diye. Buraya attım da sen fazla acılı sevmediğin için
Evet.
ben tabağıma biraz daha atayım.
Evet arkadaşlar. Sonunda mısır çapamızı bitirebildik. Şükürler olsun Rabbime. Evet, bahçemiz 4 gün önce başlamıştık. Küçük bir fideydi arkadaşlar. Şimdi bayağı bir 4 günde büyüdü. Yağmuru yiyince, havada sıcak olunca çok güzel bir büyüme yaptı.
Olduğu kadar daha oldu, değil mi?
Evet. Burası da arkadaşlar bu sıra acur dikmiştik. Yukarı suladığım 2 sıra bamya. Onları suladım. Şimdi şu yukarıda marul var, onları suladım. Bir de salatalık ocağını suladım orada. Salatalık ocağı arkadaşlar kurumuş, yeniden dikilecek. Bu akşam suladım. Yarın sabah dikeceğiz tekrar yeniden inşallah.
İnşallah bu sene inşallah taşıma su yapmadan sularık bahçeyi.
Depomuz var şurada arkadaşlar. Oraya suyu bağlayacağız gece. Altından sanki biraz kaçırıyor gibi ama inşallah kaçırmaz yani.
Baksana ufak da olsa güzel gazın, bayağı gazınıyor şeyler.
Şeyler değil mi?
Acılar.
Acur. Bunlar acur arkadaşlar.
Bu şeyler gazınıyor.
Hava çok yakın hava.
Bir şey olmaz.
Mısır.
Mısır de yukarı çıkardı.
O kadar mısır büyüdü mü iyi olmaz.
Ufak ama şöyle şey oldu ya. Sulandı ya, güzel olsun diye.
Bu bamyalar bayağı sık, böyle mi kalacak?
Onları koparacağım ama büyüsünler.
Bir yere dikeceksin.
Dikmem herhalde, şey yaparım.
Seyreklersin ha.
Seyreklerim. Uyan da bak o Karın ucu oradan uyanası kurumuş bugün güneşten.
Güneşten mi kurumuş?
Güneşten kurudu, neden kuruyacak? Yanmış da böyle yanmış gibi olmuş.
Arkadaşlar burada suyumuz akıyor. Biraz az akıyor ama komşudan aldık, Allah razı olsun, verdi suyu. Hortumu 100 metre hortum arkadaşlar 1800 lira.
Az da olsa acıları kazıdık derim daha.
Acurlar gazindi ha?
Ya büyüdü mü güzel kazınacak, seyreklenecek de. Şu an öyle mısır da var ya. Bir de seyrek onları tam böyle hepsine dökmemiştim. Ara ara dökmüştüm. Böyle boşluk bırakarak. Öyle güzel kazındı.
Evet. Fındıklar artık dallar asılmaya başladı arkadaşlar. Ağırlaşmaya başladı. Yağlı fındık bunlar.
O evdeki fiskiyeyi habire taksak sulamaz mı burayı? Annenin eski fiskiyesi.
Öyle fıskıyeyle.
Ha?
Ben iyi sulayamam. Böyle tutacağım hortumu diplerine, güzel sulansın.